Profil Analiz Testi P A T, öğrencilerin başarılı bir eğitim hayatı için ihtiyaç duydukları dikkat, algılama, mantık, akıl yürütme, işlem becerisi, sayısal yetenek, sözel yetenek ve eleştirel düşünme gibi temel kazanımlardaki düzeylerini ölçen ve sonuçları iyileştirmek için yenilikçi metotlar sunan bir eğitim rehberidir. Peki P A T, öğrencilerin geliştirmeleri gereken yönlerini nasıl mı tespit eder? Alanında uzman öğretmenler, akademisyenler, psikolojik danışmanlar ve pedagoglarla birlikte hazırlanan, öğrencilerin sorular karşısındaki bakış açılarını analiz eden ve askıda sorular yöntemiyle zenginleştirilen B B testlerle. Klasik testlerin tesadüfe açık yönünü ortadan kaldıran bu testlerde eşit doğru sayısına sahip öğrencilerin bile puanları farklı hesaplanır. altmış altı bin öğrenci üzerinde test edilen bu sistem,